Bugün sizlere üstüne basa basa söylediğimiz, e, yapmayın dediğimiz şeyleri yapıp da başına bir dünya bela açan bir müşterimiz hakkında bir bilgi vermek istedik. Siz de bilgilenin, yapmayın diye söylüyoruz bunları defalarca. Yaklaşık her ay böyle ayda bir kere iki kere bunlar bizim başımıza geliyor bu tür davranışlar. bir beş D C'ye bir kangomuz var. Bir tamirci arkadaşa gidiyor. O da bizde çalışıyor. Bizi çağırdı bakmamız için. Araçta bir duman varmış herhalde. Siyah duman sebebi. Ben gelmeden önce başka yoğun numara gidemedim. Başka yerlerine falan bakmışlar. Mazot numunesi almışlar. Gittiğimde direkt bana zaten mazot numunesini gösterdiler. Mazot numunesinin içinde pislik kırıla artı bir dünya talaş. Yani görüle gözüküyor. Biz normalde talaşı göreceğimiz zaman böyle bir ışık tutarız kaba. Net orada görürüz veya parmağımızla falan parlar zaten alüminyum talaş. Onun haricinde adamlar görüyor, işte bana diyor ki işte bu ne olur ne biter. Ben de direkt söylüyorum şu an o araba kanser. Yani o an bozulmuş ama enjektörünü bozacak. İşte deposu temizlenecek. Pompa yapılacak. Velhasıl kelam işi uzun. Ve maliyet gerektiren bir iş ama bunu yapmasa daha fazla bir maliyet açacak. Ondan öncesinde bu arkadaş biz söyledik tabii. Biz söyler söylemez adam bize böyle bir ters çıktı. Böyle bir böbürlendi falan. Ondan sonra neyse biz tamam abi sıkıntı yok. Biz söyleyeceğimizi söyleyelim. Yap yapmamanız size kalmış. Aslında adamın da bir suçu yok. Adam daha önce sanayide çok gol yemiş. Bunlar başımıza geliyor. Sanayide gittim abi şu usta şöyle yaptı, bu usta böyle yaptı. Böyle dükkan dükkan geziyorlar. Bir yerde golü yemiş adam. Bize de tabii güven şey yok. Kilimcinin kör ol, telefonunu alıyorsun, söylüyorsun. Onun haricinde bu tabii ilgilenmiyor, şey yapmıyor. Abi olmaz diyor. Siz benim arabamı toplayın verin diyor. Daha bir, bir buçuk iki ay önce de bir motor yapmış. Komple motor. Orada gol yemiş zaten. Bu şekilde gidiyor. Ee, yaklaşık bir çok geçmiyor. Bir ay, bir buçuk ay sonra falan. Gene oraya geliyor. Biz bir tesadüf yani tamirde sürekli çalıştığımız için o söylüyor. Motor yemiş, nasıl yemiş? Enjektör sıfırlamış pistonun tepesini. Piston eritmiş araba. İşte ilk önce geç çalışmaya başlamış. Geç çalışmaya başladığını gördüğü halde arabanın üstünü görmüş. Bir yere gitmemiş. Yani talaş var. En sonunda geç çalışacak işte basınç valfini bozacak. Ondan sonra memeye zarar verecek. Memeye zarar verince piston, meme açık kalmış. Seyir halinde direkt pistonun tepesine e, mazotu basmış. Piston eritmiş arabaya. İşte gene e, yanım yanım geziyor. Aşağı yukarı bir dünya eski motor harcadığı kadar nereden baksan o kadar bir para harcayacak. O kadar harcamasa bile işte bir, belli bir miktar harcayacak. En azından ilk sürdüğümüzde yapsaydı onun daha fazla bir e, kısmını yaklaşık iki katı parasını harcayacak şu an. Yani demek istediğimiz e, aracınız geç çalışıyor. Geç çalışıyor ise veya duman atıyor ise önceden yapmıyordu şimdi var. Aa işte bir şey var benim arabamda. Aracınızı tanıyın. Ustanıza gidin. En yakın bir servise güvendiğiniz ustaya gidin. Araştırın. Güvendiğiniz bir usta bulun. Sürekli aynı kişiye gidin. Yani defalarca tamiri dükkan dükkan gezmeyin. Herkes işte her dükkan açan veya her şey yapan bir işten anlıyorum diye bir şey yok. Veya anlasa bile o an bir kafa şeyliği olmuş, sizi yanlış bilendirmiş olabilir. Önemli olan burada siz aracınızı tanıyın. Aa deyin ki işte benim arabam geç çalışmıyordu sabahleyin. Mesela ilk marşa bastığında marşı uzattı. Aa bu daha önce uzatmıyordu. Uzatmadan bir servise gidin ki başınızda daha kötü belalar açmasın. Sanayidir. İşte şöyle olmuş böyle olmuş. Genelde sanayiye gelmekten insanlar biraz korkar, çekinir. Ama dediğim gibi bunda sizin aracı tanımanız ve doğru ustayı bulmanız çok önemli.